Yanına gittim. Etrafı doluydu. Uzaktan seyrettim. Amr diyor ki uzaktan seyrettim onu. Saçlarına ak düşmüştü. Biraz yaşlanmıştı. Yaşlılığında da zarafet vardı, gençliğinde de. İnsanlar onu paylaşmak istemiyorlardı. Uzaktan seyrettim biraz onu. İnsanlar yanaşıyorlardı ona, dokunmak istiyorlardı sanki. Soruyorlardı, cevap verip sevinip gidiyorlardı. Bir merkezdi o. Herkes etrafındaydı, kolaçan ediyorlardı onu. Sanki kıskanıyorlardı. Biri ötekinden, biri ona dokunsa ben de dokunayım dercesine. Mütevaziydi, durgundu. Herkese cevap veriyordu. Bekledim ve seyrettim. Tıpkı Yahudi bilgini Abdullah bin Selam'ın bahsettiği gibi. Ne diyordu Abdullah bin Selam? Muhammed Medine'ye geldiğinde aleyhisselam, herkes gidiyor onu görüyordu yakından, ona dokunuyorlardı, onunla konuşuyorlardı. Ben de merak ediyordum. Bu nasıl bir adam acaba? Bu Muhammed Tevrat'ın bahsettiği Muhammed mi? Diğer peygamberlerin bahsettiği son peygamber mi? Diye merak ettim diyor Abdullah bin Selam. Yahudi bilgini, en bilgin Yahudi, en bilgili Yahudi Medine'de. Amr'a döneceğim yeniden. Abdullah bin Selam, Abdullah bin Selam, o diyor, Medine mescidine girdik, Muhammed'i seyrettik. Seyrettim, baktım ki konuşuyor. Yaklaştım yanına, acaba ne konuşuyor Muhammed diye merak ettim. Baktım diyor ki, selamı yayın, et'imut ta'ame, yemeği yedirin. Selamı yayın, yemek yedirin. Komşularınıza iyi davranın. İnsanlar uykudayken namaz kılın. Selamı yayın. Esenliği yayın. Barışı yayın. Düşmanlığı yayın demiyordu. Silahı yayın demiyordu. Selamı yayın. Yemek yedirin garibanlara. Akrabalara iyilikte bulunun. Vasilul erhame. İnsanlar uykudayken namaz kılın.
Yüzüne baktım. Abdullah bin Selam diyor. Dedim ki Allah'a yemin olsun ki bu yüz bir yalancının yüzü olamaz. Yüzü o kadar berrak, güneş kadar aydınlık, ay kadar apaçıktı. Yüzüne baktım, vallahi dedim Abdullah bin Selam, vallahi bu yalancının yüzü olamaz. Bir yalancı bu kadar temiz yüzlü olamaz dedim. Müslüman olacak sonra Abdullah bin Selam. Hatta Müslüman olduğunda diyecek ki Muhammed, Yahudileri çağır. Onları İslam'a davet edeyim. Hazreti Peygamber buyurdu ki şu perdenin arkasında, duvarın arkasında dur. Seni görmesinler. Peygamberimiz Yahudilerin ileri gelenlerini çağırdı. Ve onlara dedi ki ne dersiniz? Abdullah bin Selam hakkında ne düşünürsünüz? Dediler ki bizim şerefimizdir. Bizim ulumuzdur dediler. Bizim en değerli insanımızdır. O bizim alimimizdir. En bilgin olandır. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Peki dedi, Abdullah bin Selam Müslüman olsa ne dersiniz dedi. Dediler ki eşek, onun eşeği Müslüman olur da olmaz dediler. Bağnazlık değişmez. Onun eşeği Müslüman olur da olmaz dediler. Allah Nebisi dedi ki Abdullah bin Selam çık oradan. Abdullah bin Selam geldi. Yahudilerin gözleri fal taşı gibi açıldı. Allah Nebisi dedi Abdullah bin Selam konuş dedi. Abdullah bin Selam dedi ki Yahudilere hepinizi Muhammed'e çağırıyorum. Allah'a yemin ederim ki o son peygamber. Musa'dan sonra gelen, Musa'nın daha doğrusu ilan ettiği peygamber odur. Tevrat'taki bütün ince, bütün nitelikler onda mevcuttur. Biliyorsunuz, evlatlarınızı bildiğiniz gibi biliyorsunuz, saklıyorsunuz dedi. Gelin ona iman edin ve kurtulun dedi. Dediler ki sen sahtekar bir adamsın. Anında dönüş yaptılar. 180 derece döndüler. Anında. Abdullah bin Selam bir mümin olarak yaşadı, mümin olarak vefat etti. Amr'a dönüyorum. Amr dedi ki, yanına yaklaştım. Hazreti Peygamber'in etrafındaki kalabalık azalmıştı. Yanına geldim, dedim ki, selamun aleyküm. Başını kaldırdı bana. Aleykümselam dedi. Hoş geldin. Efendim dedim, beni tanıyor musunuz dedim. Aradan yıllar geçmişti. 15 yıl en azından.
Bir defa görmüştü. Efendim beni tanıyor musunuz dedim. Seni tanıyorum dedi. Sen Amr bin Abese değil misin? Kabe'nin huzurunda yanıma gelen adam değil misin? Dedim ki ben oyum Allah'ın peygamberi. Hoş geldin Amr dedi. Çok bekledin bizi. Yanında oturdum. Ona sarıldım. Bunlar kutlu bir nesil. Gördüler. Farkına vardılar. Dokunmayı becerdiler, başardılar. Biz uzaktan selam verdik ancak. Kutlu bir nesildiler, kutlu kaldılar. Bünyelerine girecek kurtlara müsaade etmediler, kurtçuklara müsaade etmediler. Ezanı okurken ezanı hissettiler. Allahu Ekber dediklerinde en büyüğün o olduğunu farkındalardı. Kendilerinin ne kadar küçük olduğunu biliyorlardı. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediklerinde Hazreti Muhammed'e bakıyorlardı, onu görüyorlardı. Şehadeti öyle getiriyorlardı. Biz uzaktan görmeden bir gölge gibi hayatımıza sinmiş olan, bir serap gibi gelmiş ve geçmiş olanı hissettik ve yaşadık. Onlar derinliğine nüfuz ettiler kalplerine. İslam'ı yaşadılar, Kur'an'ı yaşadılar. Yürüyen birer kitap gibiydiler. Hayaları vardı, edepleri vardı, adapları vardı, duruşları vardı. Ahlaksızlığa müsaade etmiyorlardı. Kem söz çıkmıyordu, kem bakış yoktu, kem dudak yoktu, kem akıl yoktu. Sonra bakıyoruz sağa sola, Müslüman mıyız biz acaba? Kimliğimize İslam yazıyor ama yetmiyor ki o. Baba ananın İslam doğurmuş olması da yetmiyor. Savrulduk, dağıldık ya Rabbi. Dağıldık hakikaten. Toparla bizi en dağıldığımız yerde. En bikes olduğumuz o yerde. Ben 5. Müslümanım diyor Amr bin Abese. 5. Müslümanım. Belki ilk kez duyuyorsunuz adını değil mi? Amr bin Abese. 5. Müslüman, 5'in beşincisiyim diyen veya 4'ün dördüncüsüyüm diyen Amr bin Abese dedi ki Allah Nebisi ona, hoş geldin Amr, misafirimizsin. Kalacağın yerin var mı senin? Sana yer bulalım. Dedim ki bana bir şeyler öğret Allah'ın peygamberi. Ne yapayım? Geldim sana işte, sığındım sana. Dedi ki namaz kıl. Güneş doğmadan önce sabah namazını kıl dedi. Güneş doğduktan sonra bir mızrak kadar çoğalınca dedi güneş, bir mızrak kadar çoğalınca Başka namaz kılarsın. Duha, işrak. Böylece 5 vakit namazı ve namazları bana anlattı. Amr bin Abese. Gönül sevdaya tutkun, gönül sevdaya mıhlanmış. Susun bana demenizin kârı yok diyordu Suyuti ve diğerleri. Hasan bin Sabitler, naatlar, mersiyeler onun için yazıldı. Yazılmaya devam edecek. Yeni nesiller bizim keşfedemediğimiz Muhammed'i Aleyhisselam'ı gönülden keşfedecekler. Belki biz olmayacağız ama bizden sonra gelenler bu bayrağı devralacaklar. Bizden daha ileriye dikecekler inşallah.